Diyelim ki bir sabah büyük bir hayal kırıklığı, tükenmişlik ve derin bir memnuniyetsizlikle uyandınız. Etrafınıza baktığınızda sahip olmadığınız şeylerin bir listesini çıkardınız. Büyük araba, muhteşem ev, göz alıcı iş ve aniden her şeye sahip gibi görünen insanlara özenmeye başladınız. Bu, sürekli daha fazlasını istemek, sahip olmadığınız bir şey için çabalamak ve kendinizi yetersiz hissetmek gibi asla bitmeyen bir döngüye dönüşür. Ancak bu hayal kırıklığı döngüsünden kaçabileceğinizin farkında mısınız? Peki, mevcut olan şeylerin değerini anlayıp şu anda mutlu olabileceğinizi düşünsenize. Antik Roma'nın iki stoacı filozofu Seneca ve Marcus Aurelius bize bu konuda rehberlik eder. Zengin bir Romalı filozof olan Seneca, bize kimsenin her istediğine sahip olma gücüne sahip olmadığını ama sahip olmadığını istememek ve sahip olduklarını neşeyle kullanmak gücüne sahip olduğunu hatırlatır. Başka bir deyişle sürekli daha fazlasını arzulamak yerine zaten sahip olduklarımız için minnettar olmalı ve bunların tadını çıkarmalıyız. Bir Roma imparatoru ve stoacı filozof olan Marcus Aurelius, eğer biri bana yanlış yaptığımı ya da bir şeyi yanlış perspektiften gördüğümü ispat edebilirse, seve seve değişirim. Benim aradığım gerçekliktir ve gerçeklik hiç kimseye zarar vermez dediğinde bu duyguyu yankılar. Bize açık fikirli olmamızı, perspektiflerimizi değiştirmeye istekli olmamızı ve her şeyin ötesinde gerçeklik ve bilgeliği aramamızı teşvik eder. Bu antik öğretiler basit gibi görünebilir ama modern dünyamızda büyük bir güç taşır. Sıklıkla maddi mülkler, sosyal statü ve geçici zevklerin peşine düştüğümüz zamanlarda memnuniyet, açık fikirli olma ve dürüstlük ilkelerini benimseyerek dış koşulları aşan bir iç huzur ve doyum duygusu geliştirebiliriz. Şimdi sabah uyanıp bir fincan kahve, güzel hava veya bir aile üyesinin kahkahası gibi basit şeyler için mutluluk duymayı hayal edin. İki şey öne çıkar. Varsayımlarınızı sorgulama ve dönüşüm yeteneği ve isteği. Doğru ile yanlışı ayırt edebilmeyi ve ünlü olmanın, kalabalığın, trendin ya da modanın kolaylığına göre değil, ahlaki değerlere göre karar vermeyi deneyin. Seneca ve Marcus Aurelius'un bize sunduğu bu dersler, binlerce yıl önce olduğu kadar bugün de geçerlidir. Bilgeliklerini benimseyerek gerçek mutluluk, amaç ve erdem dolu bir yaşamın anahtarlarını açabiliriz. Sahip olduklarımızla değil, kim olduğumuz ve nasıl yaşamayı seçtiğimizle tanımlanan bir hayat. Sahip olduklarınızda sevinç bulmak, hiç görebildiğiniz ama sahip olmadığınız bir şeye aşık olduğunuzu ya da yeni bir video oyun konsolu veya yepyeni bir bisiklet gibi bir nesneye sahip olma arzusunu hatırlıyor musunuz? Özellikle bir arkadaşınızın ya da sınıf arkadaşınızın istediğiniz her şeyi aldığını gördüğünüzde bu ilk kıskançlık hissini yaşamış olabilirsiniz. Herkes hayatında bunu yaşayacaktır. Ama bu, odak noktanız olduğunda tatminsiz ve mutsuz bir yer olabilir.
Bilge Romalı filozof Seneca bu duyguyu çok iyi anlıyordu. Bu yüzden şu güçlü tavsiyeyi paylaştı. Hiç kimse her istediğine sahip olma gücüne sahip değildir. Ama sahip olmadığını istememe ve sahip olduklarını neşeyle kullanma gücüne sahiptir. Seneca'nın öğretilerinin kalbinde sürekli daha fazlasını kovalamak yerine zaten sahip olduklarınızda sevinç ve tatmin bulma yeteneği olan memnuniyet yatar. Bu basit bir fikir ama bizi daha mutlu ve tatmin olmuş bir yaşam sürmeye yardımcı olma konusunda inanılmaz derecede güçlü olabilir. Ya mevcut oyunlarınız ve cihazlarınızla mutlu olabilseydiniz, arkadaşınızın yeni video oyun cihazını kıskanmak yerine, insanların ihtiyaç duydukları şeylere sahip olabilmelerini ve modaya uygun kıyafetleri giymeyi arzulamayı bırakabilmelerini dilerdim. Belki de bazı insanlar sahip oldukları kıyafetlerle iyi bir kombin yapmaya çaba gösterebilirler. Sürekli istemekten şükran ve takdire yönelik zihniyetinizi değiştirerek hiçbir maddi mülkün sağlayamayacağı bir iç huzur ve mutluluk hissini açığa çıkarabilirsiniz. Bu memnuniyet ve sadelik fikri sadece Seneca'ya özgü değil, tarih boyunca bilge öğretmenler ve filozoflar tarafından da yankılanmıştır. Örneğin, Antik Yunan filozofu Sokrates, sadece temel ihtiyaçlara sahip olarak aşırı sadelik içinde bir yaşam sürdü ve bilgeliği ve bilgiyi aramaya odaklandı. Gerçek mutluluğun maddi mülklerden değil, erdemi geliştirmekten ve anlamaktan geldiğine inanıyordu. Benzer şekilde Budizm öğretileri, takipçilerini maddi şeylere olan arzularını ve isteklerini bırakmaya teşvik eden, şimdiki an içinde memnuniyet bulma konseptini vurgular. Buda, zengin yetiştirilme tarzını terk ederek aydınlanma ve iç huzuru aramak için aşırı sadelik içinde bir yaşam sürdü. Ancak memnuniyet ve sadelik bilgeliği sadece geçmişte kalmadı. Modern zamanlarda da sayısız birey ve topluluk tarafından benimsenmiştir. Örneğin, insanlar çevresel etkilerini azaltmak, para biriktirmek ve gerçekten önemli olan şeylere odaklanmak için küçük, basit evlerde yaşadıkları küçük ev hareketini ele alalım. Ya da insanlar bilinçli olarak sahip oldukları eşyaları ve tüketimlerini sınırlayarak, özgürlük, netlik ve memnuniyet duygusu geliştirdikleri minimalist yaşam tarzını düşünün. Fiziksel alanlarını sadeleştirerek ve fazlalıklardan kurtularak gerçekten değer verdikleri şeyleri takdir edebilir ve şimdiki anda sevinç bulabilirler. Yoğun şehirlerde ve hareketli topluluklarda bile bazı insanlar sadelik ve şükranı benimseyerek memnuniyet ve mutluluk bulmuşlardır. Belki küçük bir bahçeyle uğraşan bir emekli ya da iyi bir kitabın ve sıcak bir fincan çayın basit zevkini çıkaran bir öğrenci.
Peki, zaten sahip olduklarınız için memnuniyet ve takdir duygusu geliştirmeye nasıl başlayabilirsiniz? İşte denemeniz için bazı pratik ipuçları ve egzersizler. 1. Şükran pratiği yapın. Her gün, ne kadar küçük olursa olsun, şükran duyduğunuz şeyleri düşünmek için birkaç dakikanızı ayırın. Bunları bir günlükte yazın ya da birkaç derin nefes alarak şükran duygularının üzerinize yayılmasına izin verin. 2. Alanınızı sadeleştirin. Odanızda veya yaşam alanınızda artık ihtiyaç duymadığınız veya kullanmadığınız eşyaları belirleyin. Bu eşyaları bağışlayın veya satın ve fiziksel dağınıklığı temizlemenin aynı zamanda zihninizi de temizlemeye ve bir sadelik duygusu geliştirmeye nasıl yardımcı olduğunu fark edin. 3. Küçük zevklerin tadını çıkarın. Sürekli geniş, heyecan verici deneyimlerin peşinden koşmak yerine hayatın basit sevinçlerini takdir etmeyi öğrenin. Yüzünüzdeki güneşin sıcaklığı, olgun meyvenin tadı veya bir sevdiğinizin kahkahasının sesi. 4. Farkındalık pratiği yapın. Kıskançlık veya tatminsizlik hissettiğinizde birkaç derin nefes alın ve dikkatinizi şimdiki ana geri getirin. Çevrenizdeki manzaraları, sesleri ve hisleri fark edin ve zaten sahip olduğunuz bolluğu hatırlayın. 5. Reklamlara maruz kalmayı sınırlayın. Reklamlar, sahip olduklarımızda tatminsiz hissetmemizi ve daha fazlasını arzulamamızı sağlamak için tasarlanmıştır. Reklamlara maruz kalmayı sınırlamayı deneyin, ister reklamsız yayın hizmetlerine abone olarak, ister sadece tükettiğiniz pazarlama mesajlarının farkında olarak. Seneca'nın bilgeliğini benimseyerek ve zaten sahip olduklarınız için memnuniyet ve takdir duygusu geliştirerek gerçek mutluluk ve tatmin yolunu açabilirsiniz. Bu, pratik ve sabır gerektiren bir yolculuktur. Ama nihayetinde daha büyük bir sevinç, huzur ve özgürlük dolu bir yaşama yol açabilir. Unutmayın, gerçek mutluluk sürekli daha fazlasını elde etmekten değil, zaten sahip olduklarınızı takdir etmekten ve en iyi şekilde kullanmaktan gelir. Bu yüzden derin bir nefes alın, etrafınıza bakın ve şimdiki anda şükran bul. Memnuniyet ve tatmin dolu bir yaşamın anahtarı her zaman oradaydı. Sadece sizin onu kucaklamanızı bekliyor. Öz disiplin ve merhamet. Kendimize karşı neden başkalarına olduğumuzdan daha sert olduğumuzu hiç merak ettiniz mi? Ufak bir hata için kendimizi sürekli eleştirebilir veya en iyi sonucu elde etmek için üzerimize baskı kurabiliriz. Oysa bir arkadaşımız veya aile üyemiz için beklentilerimizde çok daha cömert oluruz.
Bilge Romalı imparator ve filozof Marcus Aurelius bu eğilimi fark etti ve güçlü bir tavsiyede bulundu. Başkalarına karşı hoşgörülü, kendine karşı ise sıkı ol. İlk bakışta bu kafa karıştırıcı veya hatta çelişkili gelebilir. Kendimize de nazik ve anlayışlı olmamalı mıyız? Evet ve hayır. Marcus Aurelius, kendimize aşırı sert veya acımasız olmamızı söylemiyordu. Bunun yerine öz disiplinin ve yüksek standartlarımız için kendimizi sorumlu tutmanın önemini vurguladı, aynı zamanda başkalarına merhamet ve anlayış göstermemiz gerektiğini belirtti. Bunu şu şekilde düşünün. Bir şeyde mükemmel olmak istiyorsanız, ister spor, ister müzik aleti, ister dersleriniz olsun, disiplinli ve kararlı olmalısınız. Kendinizi zor veya rahatsız edici olsa bile pratik yapmaya, öğrenmeye ve büyümeye zorlamalısınız. Aynı zamanda başkalarından aynı mükemmellik seviyesini beklemezsiniz. Onların mücadelelerine ve hatalarına karşı sabırlı, destekleyici ve anlayışlı olursunuz. Bu prensibi uygulayarak kendinize karşı sıkı ve başkalarına karşı hoşgörülü olma ilkesini benimseyerek iyi bir öz disiplin ve başkalarıyla iyi ilişkiler kurma yeteneği kazanırsınız. Bu da katıldığınız tüm faaliyetlerde olumlu bir tutum takınmanıza ve belirlenen hedefe ulaşmanıza yardımcı olur. Tarih boyunca birçok kültür ve felsefe, öz disiplin ve merhametin dengelenmesi fikrini benimsemiştir. Örneğin, Antik Sparta savaşçıları katı eğitimleri ve sarsılmaz öz disiplinleriyle ünlüydü. Ancak teslim olanlara merhamet göstermeyi ve rakiplerine saygı duymayı da öğrettiler. Budizm'de farkındalık, yani anda ve bilinçli olma hali, öz disiplin ve merhametin bir yolu olarak görülür. Farkındalık geliştirerek düşüncelerinizin, duygularınızın ve eylemlerinizin daha fazla farkında olabilir, daha büyük bir öz kontrol ve hesap verebilirlik sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda farkındalık, başkalarına karşı daha büyük bir anlayış ve nezaket sağlayarak bir bağlılık ve empati duygusu geliştirir. Bugün bile öz disiplin ve merhameti başarılı bir şekilde dengeleyen bireyler ve kuruluşlar bulabiliriz. Örneğin, kadın eğitimi için Pakistanlı aktivist ve en genç Nobel ödülü sahibi Malala Yousafzai'nin hikayesine bakalım. Malala, eğitim ve kızların hakları konusundaki savunuculuğunda olağanüstü bir öz disiplin ve kararlılık gösterdi. Aynı zamanda kendisine karşı olan veya kendisini baskı altına alanlara karşı da sürekli olarak merhamet ve anlayış gösterdi. Diyalog ve barışçıl çözüm yollarını savundu. Sporda Serena Williams veya LeBron James gibi sporcuların inanılmaz çalışma etiği, öz disiplin ve mükemmeliyet taahhütleri sayesinde büyük başarılar elde ettiklerini görebiliriz. Ancak aynı zamanda platformlarını empati, anlayış ve sosyal adaleti teşvik etmek için kullanarak ayrımcılık veya zorluklarla karşı karşıya olanlara karşı merhamet göstermişlerdir.
Peki, hayatınızda kendinize karşı sıkı ve başkalarına karşı hoşgörülü olma ilkesini nasıl uygulayabilirsiniz? İşte bazı pratik ipuçları ve egzersizler. Net kişisel standartlar belirleyin. Hangi alanlarda kendinize yüksek standartlar koymak istediğinizi belirleyin. İster derslerinizde, bir hobide, ister kişisel davranışlarınızda olsun. Bu standartları yazın ve düzenli olarak başvurun, böylece hesap verebilir olursunuz. Öz yansıtma pratiği yapın. Her gün eylemlerinizi, düşüncelerinizi ve duygularınızı yansıtmak için zaman ayırın. Kendinize, kişisel standartlarınıza uyup uymadığınızı sorun ve geliştirebileceğiniz veya kendinize daha nazik olabileceğiniz alanları belirleyin. Farkındalık geliştirin. Meditasyon ve derin nefes alma egzersizleri gibi farkındalık uygulamaları yapın veya birkaç dakikanızı tamamen mevcut olmaya ayırın. Bu, düşüncelerinizin ve duygularınızın ve başkalarınınkilerin daha fazla farkında olmanıza yardımcı olabilir. Empati gösterin. Başkalarına karşı eleştirel veya yargılayıcı olduğunuzda duraklayın ve kendinizi onların yerine koymaya çalışın. Onların durumlarını, mücadelelerini ve bakış açılarını göz önünde bulundurun ve bilinçli olarak anlayış ve merhametle yanıt verin. Geri bildirim arayın. Güvendiğiniz arkadaşlarınızdan, aile üyelerinizden veya mentorlarınızdan öz disiplininizi nasıl geliştirebileceğiniz veya başkalarına daha fazla merhamet gösterebileceğiniz konularında dürüst geri bildirim isteyin. Onların görüşlerine açık olun ve bunları büyüme fırsatları olarak kullanın. Unutmayın, öz disiplin ve merhamet yolculuğu zorluklar ve büyüme fırsatlarıyla dolu sürekli bir yolculuktur. Ancak Marcus Aurelius'un kendinize karşı sıkı ve başkalarına karşı hoşgörülü olma bilgeliğini benimseyerek hedeflerinize ulaşmak ve anlamlı bağlantılar kurmak için gereken direnç, odaklanma ve empatiyi kazanabilirsiniz. Bu yüzden iyi bir kitap alın, kanatlarınızı genişletin, kendinize yüksek hedefler koyun ve gerçek sizi görmeye hazırlanın. Aynı şekilde diğer insanlara nazik ve anlayışlı olun, herkesin karanlık ve zorluklarla karşı karşıya olduğunu unutmayın. Bu güçlü dengeyi birleştirerek tam potansiyelinize ulaşabilir ve anlam, tatmin ve hatta mutluluk dolu bir yaşam elde edebilirsiniz. Gerçeği kucaklamak ve büyümeyi aramak. Hayatınızın herhangi bir anında, inandığınız bir konu ya da sahip olduğunuz bir görüş hakkında birisiyle tartışmak istediğinizde, ilk tepkinizin karşı çıkmak ve mücadele etmek olduğu bir an oldu mu? Bu, Bir kişinin kendi görüşünün doğru olduğuna karar verdiği ve başka hiçbir şeyin onları aksine ikna edemeyeceği yaygın bir psikolojik tepkidir. Ancak Antik Romalı filozof Marcus Aurelius'un farklı bir yaklaşımı vardı. Ünlü bir şekilde, biri beni çürütürse, bana hata yaptığımı ya da yanlış bir perspektiften baktığımı gösterirse seve seve değişirim. Çünkü peşinde olduğum şey gerçektir ve gerçek hiçbir zaman kimseye zarar vermemiştir demiştir. Bu alıntının merkezinde güçlü bir ilke vardır. Açık fikirli olma, yeni bakış açılarını kucaklama ve gerçeğe veya kanıtlara sunulduğunda görüşlerimizi değiştirme istekliliği. Bu, sadece kişisel yaşamlarımızda değil, bilgi, ilerleme ve anlayış arayışında da son derece değerli bir niteliktir. Tarihin en büyük düşünürleri ve yenilikçileri mevcut inançlarına inatla sarılsalardı ve yeni fikirleri düşünmeyi reddetselerdi, dünyanın güneş etrafında döndüğünü keşfetmemiş, elektriğin ve manyetizmanın sırlarını çözmemiş ya da hayat kurtaran tıbbi tedavileri geliştirememiş olabilirdik. Öte yandan, yeni fikirleri veya bakış açılarını reddeden bireyler ve toplumlar genellikle zarar görmüştür. Örneğin, Katolik Kilisesi'nin dünyanın güneş etrafında döndüğü heliosentrik modeli reddetmesi, Galileo Galilei gibi bilim insanlarının zulüm görmesine yol açmış ve bilimsel ilerlemeyi yüzyıllar boyunca geriletmiştir. Daha modern zamanlarda tütün endüstrisinin sigara içmenin sağlık risklerini reddetmesi veya iklim değişikliği tartışmasında bazı grupların kendi çıkarlarını veya ideolojilerini koruma adına ezici bilimsel kanıtları sürekli olarak reddetmesi gibi örneklere bakabiliriz. Ancak yerleşik inançlarını veya uygulamalarını bırakmak zorunda kalsalar bile, büyüme zihniyetini benimseyen ve değişen koşullara uyum sağlayan bireyler ve organizasyonların ilham verici hikayeleri de vardır. Örneğin, Microsoft'un kişisel bilgisayarların erken dönemlerinde IBM'in işletim sistemi için yazılım geliştirmeye odaklanmışken, internet devrimi başladığında bu yeni teknolojiyi kucaklama ihtiyacını fark etmesi gibi. İnternet çağında baskın bir oyuncu haline gelmek için web tarayıcıları ve hizmetleri geliştirmeye kaynak ayırdılar. Veya Hindistan'da bir tüketici ürünleri şirketi olan Hindustan Unilever'in hikayesini düşünün. Ürünlerinin ve uygulamalarının çevresel etkileri hakkında artan endişelerle karşılaştıklarında yaklaşımlarını değiştirme kararı aldılar. Karbon ayak izlerini azaltmak, sürdürülebilir üretim süreçlerine yatırım yapmak ve çevre dostu ürünler geliştirmek için girişimler başlattılar. Bu, değerlerine uygun bir hareketti ve sürdürülebilir seçeneklere olan tüketici talebi arttıkça akıllıca bir iş kararı olduğunu kanıtladı.
Peki, Marcus Aurelius'un savunduğu açık fikirli olma ve değişime istekli olma niteliklerini nasıl geliştirebilirsiniz? İşte bazı pratik stratejiler. Aktif dinleme pratiği yapın, farklı bir bakış açısı sunulduğunda hemen reddetme veya karşı çıkma dürtüsüne direnin. Bunun yerine gerçekten dinlemek ve nereden geldiklerini anlamak için bilinçli bir çaba gösterin. Nihayetinde aynı fikirde olmasanız bile farklı bakış açıları arayın. Kendi görüşlerinizden farklı bir dizi bakış açısı ve deneyim sunan insanlarla, kitaplarla, podcastlerle veya diğer kaynaklarla çevreleyin. Anlayışınızı genişletme ve varsayımlarınızı zorlamaya yönelik fırsatlar arayın. Merakı kucaklayın. Yeni fikirlere veya bilgilere şüphecilik veya savunmacılıktan ziyade merak ve hayranlıkla yaklaşın. Sorular sorun, farklı açıları keşfedin ve fikir değiştirmeye açık olun. Onaylama yanlılığını tanıyın. Hepimiz mevcut inançlarımızı doğrulayan bilgileri aramaya ve önceliklendirmeye eğilimliyiz. Bu, onaylama yanlılığı olarak bilinir. Bu doğal eğilimin farkında olun ve görüşlerinize meydan okuyan kanıtları veya bakış açılarını bilinçli olarak dikkate alın. Büyümeyi ve öğrenmeyi kutlayın. Yanıldığınız veya perspektifinizi değiştirmeniz gerektiğinde tehdit altında veya utanmış hissetmek yerine bunu bir büyüme ve öğrenme fırsatı olarak kutlayın. Yeni fikirlere açık olmanın ve fikrinizi değiştirmenin bir güç işareti olduğunu kabul edin, zayıflık değil. Marcus Aurelius'un bilgeliğini kucaklayarak ve açık fikirli olma ve değişime istekli olma zihniyetini geliştirerek bir olasılıklar dünyasının kilidini açabilirsiniz. Hayatın karmaşıklıklarını daha iyi yönetebilir, değişen koşullara karşı uyum sağlayabilir ve yolculuğunuz boyunca büyümeye ve öğrenmeye devam edebilirsiniz. Unutmayın, gerçeğin korkacak bir şeyi yoktur. Değişime direncimiz ve eski inançlara sıkı sıkıya tutunmamız bizi geri tutabilir. Derin bir nefes alın, zihninizi açın ve sürekli gerçeği ve anlayışı aramanın macerasını kucaklayın. Yol her zaman kolay olmayabilir. Ancak büyüme, içgörü ve kişisel evrimin ödülleri buna değecektir. Dürüstlük ve bütünlükle yaşamak, sanki arkadaşlarınızla oynadığınız bir oyunmuş gibi düşünelim ve bir noktada kuralları esnetme veya hatta biraz hile yapma şansı bulursunuz. Haksız bir avantaj elde etmek veya belki de bir öğrenci olarak ödevinizi yaparken doğrudan kullanabileceğiniz bazı materyallerle karşılaşırsınız. Ama bu hile olurdu. Bunlar bazen gerçeklerdir ve böyle durumlarda eğer eylemin hiçbir zaman ortaya çıkarılmayacağına inanılıyorsa baskıya direnmek nispeten kolay olabilir. Ancak bilge Roma İmparatoru ve filozofu Marcus Aurelius farklı bir bakış açısına sahipti. Ünlü bir şekilde eğer doğru değilse yapma, eğer doğru değilse söyleme dedi.
Bu basit sözler, hayatta dürüstlük, doğruluk ve etik davranışın önemi hakkında güçlü bir mesaj taşır. Bütünlük, doğru olanı yapmayı, hatta zor olduğunda veya kimse izlemiyorken bile değerlerinize ve prensiplerinize sadık kalmayı ve bildiğiniz doğru ve doğru olanlarla uyumlu seçimler yapmayı ifade eder. Gerçek dürüstlük bu içindedir. Sözlerinizde ve eylemlerinizde dürüst olmak, ne kadar cazip veya uygun görünürse görünsün, aldatmaya veya sahtekarlığa bulaşmamak demektir. Bütünlük ve dürüstlükle yaşamak inanılmaz derecede zor olabilir, ancak birçok dikkate değer birey ve toplum tarafından saygı duyulan ve onurlandırılan bir niteliktir. Abraham Lincoln gibi düşünün. Amerika Birleşik Devletleri'nin 16. başkanı. Büyük zorluklarla ve sert eleştirilerle karşı karşıya olmasına rağmen kararlı dürüstlüğü ve doğru olanı yapmaya olan bağlılığıyla derin bir saygı gördü. Öte yandan birçok örnek, bütünlük ve dürüstlük prensiplerini ihlal etmenin ciddi sonuçları olduğunu göstermektedir. Örneğin, Enron skandalı, büyük ölçekli kurumsal dolandırıcılığı ve sahtekarlığı içeriyordu ve nihayetinde şirketin çöküşüne ve birkaç üst düzey yöneticinin hapis cezasına çarptırılmasına neden oldu. Daha yakın zamanlarda etik liderlik örneklerini ve bunun pozitif etkilerini gördük. Örneğin, çevre sürdürülebilirliği ve etik iş uygulamaları etrafında markasını oluşturan outdoor giyim şirketi Patagonia'yı ele alalım. Değerlerine sadık kalma ve adil iş uygulamaları gibi konularda taviz vermemek suretiyle Patagonia sadık bir müşteri kitlesi ve bütünlük açısından rakiplerinden ayrılan bir itibar oluşturmuştur. Peki, kendi hayatınızda bütünlük ve dürüstlüğü nasıl geliştirip uygulayabilirsiniz? İşte bazı pratik stratejiler. Değerlerinizi tanımlayın. Gerçekten önemli olan şeyleri, temel değerlerinizi ve prensiplerinizi düşünmek için zaman ayırın. Bunları yazın ve kararlarınızı ve eylemlerinizi yönlendirmeye yardımcı olması için düzenli olarak onlara başvurun. Dürüst olmayı alışkanlık haline getirin. Küçük durumlarda bile dürüst ve samimi olmaya çalışın. Bir şeyi yanlışlıkla kırarsanız bunu kabul edin. Bir ödevle uğraşıyorsanız ve zorlanıyorsanız, bahane üretmek yerine dürüst olun. Ahlaki cesaret geliştirin. Doğru olanı yapmak, yanlış şeylere bulaşmanın kolay olduğu durumlarda asil bir karar vermek cesaret gerektirir. Değerlerinize uygun olduğuna inandığınız şeyler için dik durmayı alıştırın. Etik rol modelleri arayın. Hayatınızda veya tarih boyunca olağanüstü bütünlük ve dürüstlük sergilemiş bireyleri arayın. Onların örneklerinden öğrenin ve hikayeleri sizi benzer prensiplerle yaşamaya teşvik etsin.
Etik ikilemleri öngörün. Değerlerinize ve bütünlüğünüze uygun olarak nasıl yanıt vereceğinizi düşünmeniz gereken olası durumları düşünün. Kendinizi sorumlu tutun. Bir hata yaparsanız veya etik standartlarınıza uyamazsanız, bunun sorumluluğunu alın, deneyimden öğrenin ve bir sonraki sefere daha iyi yapmak için motivasyon olarak kullanın. Unutmayın, dürüstlükle yaşamak mükemmel olmakla ilgili değildir. Sürekli olarak doğru olanı yapmak ve değerlerinize sadık kalmakla ilgilidir. Hatta karmaşık olduğunda bile. Bu, sürekli öz refah, cesaret ve kişisel gelişim gerektiren bir yolculuktur. Marcus Aurelius'un bilgeliğini benimseyerek ve bütünlük ve dürüstlükle dolu bir yaşamı geliştirerek kendiniz için sağlam bir ahlaki temel oluşturacak ve etrafınızdakileri aynı şeyi yapmaya teşvik edeceksiniz. Hayal edin, herkesin eğer doğru değilse yapma, eğer doğru değilse söyleme ilkesine göre yaşadığı bir dünya. Güvene, saygıya ve etik davranışa dayalı bir dünya. Bu eski bilgeliği kucaklayın ve sizi kişisel gelişim, etik liderlik ve iyi yaşanmış bir hayata doğru yönlendirmesine izin verin. Bu maceranın her aşamasında bunu düşleyin. Büyük stoacı filozoflar olan Seneca ve Marcus Aurelius'un önerilerini öğrendik ve bu fikirlerin çağdaş dünyada nasıl faydalı olabileceğini, memnuniyet ve şükran duygularını geliştirerek, öz disiplin ve şefkat oluşturarak, gerçeği arayışta açık ve kararlı olmaktan bütünlük ve dürüstlüğe kadar bize nasıl yol gösterdiğini gördük. Onların fikirleri bize büyüme, mutluluk ve ahlaki karakter için net bir yol haritası sundu. Stoacı felsefenin özü, gerçek mutluluğun ve huzurun dışsal koşullardan değil, düşüncelerimizi, duygularımızı ve tepkilerimizi kontrol etme yeteneğimizden geldiğine inanmaktadır. Bakış açımızı değiştirerek ve eylemlerimizi erdemli prensiplerle uyumlu hale getirerek içsel bir güç, dayanıklılık ve amaç duygusu elde edebiliriz. Karşımıza çıkan zorluklar veya engeller ne olursa olsun, her günü sürekli daha fazla mülkiyet veya statü isteğinden bağımsız bir şekilde, derin bir şekilde takdir etmekle hayal edin. Her duruma öğrenmeye ve büyümeye istekli bir açık zihinle yaklaşmayı hayal edin. Eskimiş inançlara veya varsayımlara saplanıp kalmak yerine. Hayatın karmaşıklıklarını, derin değerlerinizle uyumlu seçimler yaparak, kararlı bir bütünlükle yönlendirmeyi hayal edin, hatta karmaşık olduğunda bile. İşte Stoacı bilgeliğin gücü budur. Kültürlerin, çağların ve bireysel koşulların ötesinde gerçek özgürlük, otantiklik ve iyi yaşam yolunu sunar.
Bu yolculuğu sonlandırırken keşfettiğimiz dersleri ve prensipleri düşünün ve bunları hayatınıza nasıl uygulayabileceğinizi düşünün. Küçük adımlarla başlayarak, şükran günlüğü tutarak etrafınızdaki basit mutlulukları ve nimetleri kabul edebilir veya hayatınızın belirli bir alanında daha fazla öz disiplin geliştirmek için kişisel bir hedef belirleyebilirsiniz. Unutmayın ki kişisel büyüme ve dönüşüm bir gecede gerçekleşmez. Sürekli çaba, sabır ve ömür boyu öğrenme ve kendi üzerine düşünme isteği gerektirir. Ancak her küçük adımla, her stoacı prensiplerle düşünce ve eylemlerinizi uyumlu hale getirme bilinçli seçimiyle daha büyük bir amaç, tatmin ve iç huzur için temel atıyorsunuz demektir. Stoacı felsefenin dünyasını daha derinlemesine keşfetmeye ilham alırsanız, sayısız kaynak mevcuttur. Marcus Aurelius'un Meditations veya Seneca'nın Letters from a Stoic gibi eserlerini keşfetmeyi düşünebilirsiniz. Bu eserler yaşamın zorluklarıyla başa çıkmak için derin içgörüler ve pratik bilgelik sunar. Ayrıca Stoacı felsefenin modern yorumlarını ve uygulamalarını da keşfedebilirsiniz. Mesela Ryan Holiday'nin The Obstacle is the Way veya William B. Irvine'in A Guide to the Good Life'ını inceleyebilirsiniz. Sonuç olarak, Stoacı bilgeliğin gerçek gücü, onu kucaklama, yaşama ve başkalarıyla paylaşma isteğinizdedir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, iyi bir insanın nasıl olması gerektiği hakkında daha fazla zaman kaybetmeyin, iyi biri olun. Öyleyse memnuniyet, açık fikirlilik, öz disiplin, şefkat ve bütünlük gibi zamansız prensiplerle donanmış olarak bu yolculuğa birlikte çıkalım. Stoacı bilgelikle yaşamın zorluklarına ve engellerine rağmen gerçek tatmin yerine madde kazancını ve geçici zevkleri değerlendiren bir dünyada erdem ve etik davranışın ışıldayan kılavuzları olmaya çalışalım. Hayat bize sunacağı kaçınılmaz zorluklarla başa çıkarken Seneca'nın şu son sözlerini hatırlayalım. Gerçek mutluluk, geleceğe endişeli bir bağımlılıkla değil, ne umutlar ne de korkularla kendimizi eğlendirmek, sahip olduklarımızla yetinmek ki bu da bize yeterlidir. Arkadaşlarım, bu öğretileri kucaklayın ve sizi anlam, otantiklik ve kalıcı mutlulukla dolu bir yaşama doğru yönlendirsin. Yol bazen kolay olmayabilir. Ancak stoacı bilgeliğe uyumlu bir şekilde yaşamanın ödülleri ölçülemezdir. Bu nedenle bugün ilk adımı atın ve büyümeye, öğrenmeye ve en iyi versiyonunuz olmaya çaba göstermeyi asla bırakmayın.